Merhaba arkadaşlar, bizim ekibe hoş geldiniz. Abone olup like atmayı unutmayınız. Hazırsanız başlayalım. Önce araba seçeceğiz. Şimdi bir tarafta Adem Emir, diğer tarafta ise Ömer Kaan var. Araba seçimi için taş kağıt makas. 2 yapacağız. Kazanan ilk önce istediği kutuyu seçecek.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
1-1.
Ben büyüğünü seçiyorum. 2-0 oldu. Ben büyüğünü seçiyorum.
Emre de küçük kaldı. Emre mavi araba çıktı. Ömer Kaan da kırmızı araba çıktı. Böyle Emir'inki. Böyle minnoş bir araba. Ömer Kaan'ınki de böyle ambulansa benzeyen bir araba. Hadi gelin bakalım parkura geçelim. Evet. Emir ilk önce kutuyu açtığı için Ömer'i parkurda başlatalım. Ömer hadi başla. Bir de şu arada arkadaşlar şunu belirtmek istiyorum. 3'ten fazla hatası olan yanıyor, diskalifiye oluyor. Hadi Ömer başla. Arabayı kenarından aldı, zıplıyor. Devirdi ama yandı çünkü şu bağlantı noktasına gelmediği için bir daha Ömer başla. Bir daha düzmesi lazım parkuru.
Bu arada süresi geçiyor.
Evet.
Bende de süre var.
Erken yapana bir araba daha hediye. Bu arada sürpriz bir hediye var. Onu bilmiyorlar ikisi de.
Ne ben bilsem ama çok güzel olur.
Ömer daha çizmedin mi?
10 dakikam var bu arada.
Tamam, o kadar şey yapmayalım. Evet, en baştan başladı. Köprüye geldi. Yıktı, geçti bağlantı noktasından. En başa geldi. Tekneyle geçmesi lazım. O yüzden tekneyi öne aldı önce.
Hangi yoldan gideyim, hangi? Buradan mı, buradan mı?
Hangi yoldan gideceğini bilmiyor. Tuzak var burada. Önünü görmüyor.
Yok, buraya gideyim.
Ömer Kaan köprüyle seçerek doğru bir seçim yaptı. Evet, geçti. Yine tekneyle yola koyuldu. Ve vardı. Varış noktasına girdi. Evet arkadaşlar, Ömer Kaan yarışmanın süresini 2 dakika 40 saniye ile bitirdi. O yüzden Ömer Kaan'a yerini alıyoruz ve sıra Emir'de. Bu arada Ömer Kaan'ın 2 hatası oldu. Yol başında
Lütfen like atmayı unutmayın.
Evet, Emir de yarışmaya başlıyor ve başladı.
Emir de aynı şekilde teknenin olduğu noktaya geldi. Tekneyi açması lazım. Açtı. Önü hemen koydu. Geldi, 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 geldi. Koydu. O da kararsız kaldı ama Ömer'in seçtiği yolu seçerek doğru bir seçim yaptı. Evet. Gitti. O da varış noktasına vardı. Emir'inki tam tamına 27 saniye sürdü. O yüzden Emir kazandı yarışmayı. O da şimdi hediyesini vereceğiz bu arada.
Hediyem ne ki bilmem.
Bir torba araba. Gelin bakalım arkadaşlar. Şöyle taşıyalım. Ağırlarda her türlü araba var. Bakın.
Bu arada size bir araç göstermek istiyorum.
Bakın.
Şurada bir tane araç olmalı. Ama nerede bulsam göstereceğim. Şimdi zaman geçerse.
Evet arkadaşlar, uzun bir süre sonra Emir'in size göstermek istediği arabayı bulduk. Eski tür klasik bir araba. Değil mi Emir?
Seviyorum ama bunun bir de bununla set gelen bir tane daha araç vardı. O nerede? Bulsam onu da göstereceğim. Bulamazsam başka videoda göstereceğim. Evet, bu ikisi böyle Hot Wheels paketinde. Gördüğünüz gibi.
Hı. Arkadaşlar, eğer videonun devamını gelmek istiyorsanız en az 45.000 like atmanızı istiyoruz. Bir dahaki videoda görüşürüz.